أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. İsra Suresi birinci Ayet. Ümmetin kanayan yarası, Kudüs ve Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa. Ümmetin ilk kıblesi Kudüs, on yıllardır Siyonist katillerin kirli çizmeleri altında eziliyor. Peygamber Efendimizin topraklarında namaz kılıp miraca yükseldiği Kudüs, yeni Selahaddinler bekliyor. Gözlerini hasretle açmış Selahaddinleri yetiştiren ümmetin cesur evlatlarına bakıyor.
Kudsa piroz u mübarek hoş nişan.
Yüreğimizdesin ey ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa.
İzzet u şerefeş bo ehli iman.
Yüreğimiz senin için çarpıyor ey Fatih Ceddimiz Selahaddin olan Kudüs ve Mescid-i Aksa.
Berxwedana Filistina Müslüman.
Kudüs ve Mescid-i Aksa davası tüm İslam ümmetinin davasıdır. Ümmeti izzete götürecek, vahdeti sağlayacak, ümmetin en şiddet düşmanını zillete mahkum edecek en önemli davalardan biridir bu dava. Kudüs'e sahip çıkmak, Kudüs'ü gündeme getirmek, Kudüs'ün kurtuluşu için çalışmak bütün Müslümanlara farzdır.
Ey İslam ümmeti! Ey Müslüman halklar! Ey Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar ve İslam ümmetinin diğer evlatları! Ey bu ümmetin alimleri, hatipleri, aydınları, ümmetin kurtuluşunu dert edinmiş Müslümanlar! Bu dava Arapların, Türklerin, Kürtlerin, Farsların veya başka bir milletin davası değildir. Kudüs davası, ümmetin tüm unsurlarının ortak davasıdır. Kudüs'ün özgürlüğü, ümmetin ve tüm insanlığın özgürlüğü demektir. Kudüs'ün özgürlüğü de ancak ümmetin vahdetiyle mümkündür. Kudüs haftamız mübarek olsun. Recep ayının son haftası, Kudüs'le ilgili çok önemli bazı olayları barındırdığından Dünya Kudüs Haftası Recep ayının son haftasında kutlanmaktadır. Her şeyden önce bu haftada İsra ve Miraç gecesi bulunmaktadır. Hicri beş yüz seksen üç yılının Miraç gününde Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi komutasındaki İslam ordusu Hıttin Muharebesi'nde Haçlılara galip gelerek ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı özgürlüğüne kavuşturmuştur.
القدس لنا والحق لنا النصر لنا نحن الغالبون، الأرض لنا والمجد لنا.
Bizler de Selahaddin Eyyubi'nin takipçileri ve varisleri olarak Kudüs'ün kurtuluşu için her ne gerekiyorsa yapma azim ve kararlılığındayız. Gücümüz el verdikçe bu davayı omuzlayacak, her platformda bu davanın sözcüsü ve destekçisi olacak ve Kudüs bilincinin yerleşmesi için elimizden geleni yapacağız. Ümit varız. Zafer, Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın çocuklarının olacak.
Siyonizm yıkılacak, intifada kazanacak. Ve yine ümit varız. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberler diyarı Kudüs'ten miraca yükseldiği gibi, onun ümmetinin direnişi de Kudüs'ten yükselecek biiznillah.